Gerçekten belimi bulamıyorum. Şuna bakar mısınız? Mr. markasının bana yolladığı korse üstler sonunda elime geldi. Hadi hep birlikte deneyelim. Üstümdeki alttan çıt çıtlı bir model. Şimdi sporcu atletini deneyeceğiz. Bunun içinde kendi petleri var. Bu yüzden içine iç çamaşır giymenize gerek yok. Gerçekten çok sıkı bir üst. Tam sporda giymelik ama ben günlükte kombinleyebileceğimizi düşünüyorum. Ürün çok rahat olduğu için bu şekilde üzerine bir hırka atarak günlük hayatta da kombinleyip çok rahat bir şekilde giyebilirsiniz. Şimdi aynısının siyahını giydim. Yine altımdaki de Mr. markasının yolladığı bir tayt. Ben kolay kolay aslında bir tayt beğenmem ama cidden kumaşı falan çok kaliteli ve çok toparlayıcı, çok sıkı. Yine üstüne bir hırka atarak şöyle günlük kombinleyebiliyoruz. Bu da az önceki pembe çıt çıtlı modelin siyahı. Gerçekten belimi bulamıyorum. Şuna bakar mısınız? Herkesin dolabında olması gereken basic kurtarıcı parçalardan. Mr. markası da bana bu ürünleri yolladığı için teşekkür ediyorum. Benim yorumlarım bu şekildeydi. Gerçekten hepsini çok beğendim. Size de iyi alışverişler diliyorum.